Biliyorsun ama.
Otostop çekmeye <laughs> arabayla giden ilk gerizekalı biziz. <laughs> Şöyle yani otostop çekeceğimiz noktaya gidebilmek için minibüse bineceğiz.
Evet.
Gitmekte. Sağlık olsun. Emrah kardeş dedi ki minibüse binelim. Verelim. Ne olacaksa olsun. Gene zaten yakın bir yerde inmiyoruz ki. Hastanenin orada ineceğiz, arkasına kadar gene yürüyeceğiz. Bir şey değişmeyecek.
İşte Kipa'dan da yürüyebilmek lazım.
Otostop çektiğimiz kişiyi de söylemiş olsak. Kipa'nın... Yo, Kipa'nın oradan da aynı yol.
Işıkların şey İstanbul yoluna geçip oradan bir daha çekeceğiz. Anca o olur bak.
Ya öyle bir şey zaten.
Olursa.
Düz devam edelim.
Ama Aydın'a, İzmir'e gitmiyoruz.
Muğla'ya gidiyoruz. Kararımızdan vazgeçtik. Emrah'ı ikna ettim. Belki dedim ki burada çektiğimiz adam Ereğli'ye gidiyordur. Ve bizi de götürür. Tek seferde kendimizi oraya atarız diye bir yalan sıktım. O da bunu kabul etti.
İnşallah pişman olmayız.
Bakalım. Akıbetimiz neydi?
Ne olacak?
Bizim kapı önünde boş aslında. Yani
Yok yok manyak. Buralarda olmaz o işte.
iyi. Yarın o zaman bir tane kamp videosu geliyor. İleriden saray gelen arabalar genellikle İstanbul'a gidiyor ya da Çerkezköy'e gidiyorlar. Bayram üzeri arabaların çoğu aileli olacak. Ondan dolayı biraz işimiz daha zor. Otostop çekenler için genellikle bu tip yerler mükemmel. Buralarda duruyorlar. Ayrıyetten eğer yol üzerinde durmak istiyorsanız yanınızda bir kız olsun. Kız olduğu zaman zaten direkt çok hızlı duruyor insanlar genelde.
Dolu.
Çekerken ilk kural elini uzatıp aynı sabitliğde kalmayacaksın. Her seferinde şu, şu gidiyorum, istekliyim ve araç içiyle göz göze geleceksin. Yani tamamıyla şoförün olduğu yere, o adam diğer şeride geçti amına koyayım. Otostop başarılı. Şu an kendimizi nereye getirdik? Koş! Koş!
Kanka bunlara yetişelim lan.
Anladılar. Gel sen aynı zamanda. Bak.
Nasıl durma yeri amına koyayım?
Hayır oğlum, oradan çıkış. Aaaa! Sana.
He sorun.
Sonra aynen.
Ha bizi geçtiniz galiba değil mi? Olsun.
Aynen gördüm ben, hatırlıyorum. Hatırlıyorum, göz göze geldik.
Aynen.
Ya sıcağı bir de.
Hatta derdim amına kodum çocuğu almadı diye.
Yok ya.
<laughs> Biz bayram öncesi herkes dolu gidiyor.
<laughs> Almadık. Dolu genelde arabalar. Bayram işte ya.
Bakın, ekmek almaktan bahsetmiyor. Benzinlik satın almaktan bahsediyorlardı arabanın içerisinde.
elli milyon mu?
elli milyon, yüz elli milyon para değil ya falan yaptılar.
Aa, Mert, Opet'e kadar geldik.
Opet'e kadar geldik şimdi.
Shell'ler, kapanan Shell var ya, Opet var sonra.
Ee, İstanbul yoluna çıktık.
Şimdi birazcık bir el yüz yıkama molası yapacağız burada.
Yürümedik. Adam attı parça parça geliyor. Almıyor.
Parça üç tane servis kullandık. üç tane gidiyoruz. Başka diyecek bir şey var mı?
Ne?
Bir de şey var.
Yürümedik işte. Orada bekledik şeyde.
Otostopçunun halinden sadece otostop çekmiş insan anlıyor.
Üsküdar'da.
Bu bir gerçek. Bu bir not olarak yazın bunu kenara.
Ay oradan Hobet'e kadar.
Göz teması kurmak çökersin Emrah. Hayır. Alma telefonu. Hayır, almıyorsun.
Dur amına koyayım.
Almıyorsun.
Şuna çek ya.
Arkadaşlar gördünüz, canımıza kastettiler bizim. Adam çok son ses müzik dinliyordu. Emrah'ın kulak zarları patladı. Emrah anasını satayım da. O kurabiyeyi yiyeceğiz ve otostopa devam edeceğiz. İçi doluydu, ondan durmuyor.
Oğlum hepsi dolu amına koyayım.
Kurabiye. <laughs> Şu an İstanbul ve Marmara Eğrisi'nin ayrıldığı noktadayız. Elimizde kurabiyemiz, yanımızda dostumuz. Otostop çekmekteyiz. Arkamızda arabalar gelmekte, önümüzde arabalar gitmekte fakat hiçbiri durmamakta.
Gel az yürüyelim.
Bir taktik geliştirdik. Bu taktiğin adı kurabiye taktiği. Amacımız gelen kişileri kurabiyeyle kandırmak. Birkaç kere denedim. Adam tokum dediğinden dolayı almadı. Ne yapacağız? Aç şoför bulacağız. Kurabiyeyle kandıracağız. Bu kadar Emrah'cığım.
Nereden geldik amına koyayım yerine?
<laughs>
Bok kokuyor burada da ya.
Bok. Emrah kusuyor. <laughs> Su bırak Emrah kusma. Emrah. Traktörün kasasındaki işkembeleri düşünsene biraz. Kurabiye yemek ister misin? Geçmedi amına koyayım. Adam nerenin işkembesini taşıyor?
İlk ya. Kaç saattir buradayız ya. Aa.
Bulduğumuz yerde köpek saldırdı. Geldik saçma sapan bir yerde. Az dur, az dur.
Kim o be?
Bunlar kim ya? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak bir şey, ufacık bir şey anlatacağım.
Oğlum bir şey.
Şu ileride bir tane kangal köpeği var.
Evet.
O saldırıyor. Sen bu motora öyle bir sığalım ki bizi şu ileriye bırak. <laughs> Doğan!
Ama.
<laughs> Dur bağırma, köpek var.
Oğlum köpek var harbi ya.
Oğlum vallahi köpek var. İleride otostop çeksek tutarız da.
Kanka sıra sıra atar mısın bizi ya? Şuraya şuraya geçelim ama köpek görüyor saldırıyor.
Kanka şurada köpek var. Şuradan yürüyemiyoruz amına koyayım.
Niye saldırıyor oğlum?
Saldırıyor.
Hayvan köpek bastı kovaladı, ne yapacaksın?
Kaç yürüyecek?
Nereye bineceksin amına koyayım?
Dört kişiyiz. Dört kişi.
Kaç saattir yoldayız amına koyayım ya.
Buraya kadar gelmişsiniz kanka.
Oğlum bütün arabalar dolu ya.
Ya kanka gelen sadece iki kilometre götürüyor bırakıyor. Altı tane araba değiştirdik ya.
Oğlum yürüsenize yavaş yavaş. Nereye yürüyeceğiz amına koyayım?
Köpek var.
Köpek var.
Köpek var diye. Şurada şuraya mı geçemediniz?
Bağlanırım. Esenyurt'ta daha basit giderim. Hemen döneceğim. Eniştenin arkadaşının karısı doğum yapmış.
Telefon otostop çektiğim arabanın içinde kaldı.
Bize iki tane kadın aldık. Kadına diyoruz ki alkol var mı yani? Öyle bir muhabbet açıldı. Aa evet evet var dedi. Çıkardı kafayı dikti alkolü. <laughs> Öyle geldik buraya kadar. Şimdi Enesler de bizi takip etmiş. Korkmuş adamlar peşimizden geldi. Abi telefon içeride kaldı. Cebimden düşmüş. Dokuzuncu otostop. Saat kaç?
Kanka sekiz otuz üç.
Kaçta başladık?
sekizi on altı on yedi geçe falan.
Yani Emrah'la nöbetleşe otostopa geçecektik. Benim tabii süper pozitif dünyaya açılışım ile otostopu gene ben kaptım. Şu videoyu izlesene. O şey, bu abinin durduğu video.
Açacağım.
Geri gelirken neyse ki geri otostop araba var.
Araba var.
Sonunda geldik. Şu anlık ufak bir yürüme mesafemiz var. Aa geldik lan.
Alo.
Sitenin girişi orası.
BOTAŞ'ın oraya geldik.
Şimdi olay nasıl geçti?
Kimler?
Emrah'ın sırtı ağrıyor.
Ha.
Kolu ağrıyor. Çünkü biz bir yerde durduk. Tabelaya taş atıyorduk orada araba bekle. Araba. Orada araba beklerken Emrah birazcık kalın bir taş attı. Kalın diyorum, ağır bir taş attı. O da onun sırtını <laughs> ve kolunu ağrıttı. Bu hata ikinciye kez düşüyor. Çünkü İzmir'deyken denize taş attığımızda kaldırım taşı atmaya çalışmıştı. Oradayken de bayağı bir ağrısı oldu.
Tamam geldik, bekleyin.
Benim de otostop çekmekten dolayı sağ kolum ağrıdı. Ya alışkın olmadığımız şeyler.
Valla BOTAŞ yazısını görüyorum şu an.
Önceden sürekli otostop çekerdik.
BOTAŞ'ın yazısı karşısında geliyor.
Bir yerlere falan giderdik. Çok böyle kol aşinaydı yani.
Tamam.
Hani biliyordu ne olduğunu. Buna binebilirdik. Geçen arabaya artık buna binebilirdik diyorum hani. Bizden ya. Bizi almaya geldi o araba. Bugün hakkında ufak birkaç yorum alabilir miyim Emrah?
Bayram bizi yordu. Bayram olduğundan bütün arabalar dolu.
Aynen, bayram
Çok nadir.
aileli.
Yani normal bir gün olsaydı biz üç veya dört arabayla buradaydık. Ve bu kadar uzun sürmezdi. Muhtemelen kırk dakika, yarım saate gelmiştik. Ama bayramdan dolayı arabalar dolu. Adamlar ailesiyle almak istemediler. Öyle olunca da dokuz arabayla kaç saattir yoldayız? altıda mı çıktık?
Altı buçuk falandı.
altı, ay, altı buçuk civarı çıktık. Saat şu an dokuza geliyor.
Yaklaşık.
Yine şükür olsun yani. Geldik. Bir saat sonra konser var. İyi geldik bence yani.
Aynen, iyi geldik.
Muhabbet oldu, sohbet oldu. Yeni insanlarla hasbihal ettik.
Hasbihal ettik.
Güzel oldu.
Köpek kovaladı.
Orası kötüydü.
Yolda sarhoşlara ama var ya köpek keşke o an orası gerçekten.
Kanka orası kötüydü.
Ya tam durduk azıcık ilerleyelim dedik. Lan bir baktık dışarıdan kangal havlıyor. Ben dedim havlayacak galiba sadece. Emrah şurada bir tane K dokuz var.
Hani inek kanka o.
Köşede. İnek mi lan o? Ha tamam.
İnek o, amına koyayım, öyle köpek mi olur?
<laughs> Korktum oğlum zaten. Ginger var. Ginger ne ananı.
<laughs> Çünkü
<laughs> Buradalar. Parka oturmuşlar.
Aa, girişe bak. Emrah sen burada YouTube videosunu atarım size. İzlersiniz. Ki beni etiketle. Çünkü benim o kadar mükemmel değil. Aa. Arkadaşlar Rusya sınırına gel. Konser alanı neresi lan? Bence burası mutfak. Sonradan tuvalet yaptılar. İsa Mehdi, tamam mı?
Tavanda yağlar var zaten.
Melek var. Nerede yağ var?
Yan taraftaki ne?
Burada çay var oğlum. Bence burası çayhaneydi. Sonradan tuvalet oldu. İşin halden çıkıyor şu an.
Şuraya çek. Marilyn Monroe var.
Merhaba arkadaşlar. Emrah sıçıyor.
Gün bir. Lan buradan bir çıkıyor var ya. Gün bir paranormal aktivite.
Şikayetten ziyade adam sağ ön kapı açık gidiyor amına.
Ha öyle yolculuk yapar.
Öyle gidiyor.
Kanıtlarsan plakasını cezası var.
Ha, ne yapacaksın? Ne cezası var?
Amına.